من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر.
İnşallah. Kıymetli hazırun, cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının kılınışını kısaca tarif etmek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz ve ilk tekbirimizden hemen sonra Subhaneke duasını okuyoruz. İkinci tekbirimizden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirimizden sonra bilenlerimiz cenaze duasını, bilmeyenlerimiz Fatiha'yı dua niyetiyle okuyabilirler. Dördüncü tekbirimizden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılmış olacak inşallah. Namaz
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Aziz ve pek muhterem kardeşlerimiz, Yüce Rabbimiz eda ettiğimiz namazlarımızı, dua ve münacatlarımızı indi ilahiyesinde meal kusur ve küsur kabul-i karin eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerimiz, usul olduğu üzere hatırlatmakta faide mülahaza ediyoruz. Yüce Rabbimiz Kerim kitabında ölümle ilgili her nefis ölümü tadacak ve sonra bize hesap vermek üzere huzura çıkacaksınız buyurmaktadır. Ölümü ve hayatı niçin yarattığını da hatırlatalım. Rabbimiz Kerim kitabının Mülk suresinin 2. ayetinde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ, biz ölümü yarattık. وَالْحَيَاةَ, hayatı da yarattık. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا.
Aranızdan hangileriniz en iyi, iyi değil, en iyi işleri yapacak? Rabbine, yaratılanlara, aileye, ferde, topluma, devletine, milletine hayırlı hizmetler yapacak, faydalı işler yapacak diye sınamak üzere yarattık buyuruyor. Diğer bir husus, bir salise dahi ölüm geldiğinde la yestahirune saaten ve la yestakdimun. Ne takdim edilir ne de tehir edilir. Şimdi kardeşimiz, çok kıymetli kardeşimiz Serdar Beyefendi hayatının baharında Rabbinin ona takdir ettiği ölüm itmam olunca emanetini tevdi etmek üzere huzurda ebedi yolculuğuna başlamış kardeşimiz. Şimdi usul olduğu üzere kardeşimiz için tezkiyede bulunacağız. Kendilerini hali hayattayken nasıl bilirdiniz efendim? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Rabbimiz hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Ahirete taalluk eden eş, dost, ana, baba, evladiye, komşuluk vesaire haklarınızı helal eder misiniz efendim? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim helalinizde kabul eylesin. Kısa bir dua kardeşimiz ve kendimiz için mağfiret dileyelim Yüce Rabbimizden. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Ey bağışlaması bol Rabbim, lütfunla ihsan ve ikramına muhtacız. Bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırız. Lütfunla bizi muhafaza eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgemen ve bağışlaman bol Rabbimiz. Biz mücrim kulları lütfunla bağışla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, bizi, ailemizi, anamızı, babamızı, hasreten huzurda bulunan Serdar Cengiz Beyefendi kardeşimizi lütfunla bağışla. Ahirete intikal etmişlerimize rahmetinle, mağfiretinle, lütuf ve kereminle muamele eyle ya Rab. İlahi adın cennetinde, Firdevs cennetine Serdar kardeşimizi ve cümle ölmüşlerimizi nail mazhar eyle ya Rabbi. Ve bizleri dahi son nefesimizde kelime-i şehadetle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek sana inanmış, iman etmiş, öylece yaşamış ve öylece ruhunu teslim etmiş kullarından eyle bizleri inşallah. Ya Rabbi, burada yaptığımız duamızı Beytullah'ta ve Ravza'da yapılan dualara ilhak ile müstecap eyle. Ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınıyoruz. Lütfunla dualarımızı kabul eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Serdar Bey kardeşimizin aziz ruhu için, dualarımızı kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli Hazirun, aile adına hepinize teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak razı olsun. Allah'a emanet olun.
Oraya değil mi? Abi bana doğru geliyorsunuz. Bana doğru. Gel abi. Gel sola, gel sol, gel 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 gel. Bana doğru. Yavaş yavaş, acele etmeyin. Acele etmeden. Yavaş yavaş.
Karşıya geç abi. Karşıya geç.
Elden ele.
Sen ortaya geç.
Mehmet geldi.
Bırak bana.
El-Fatiha.
Kim iniyor? İşte geleyim mi? Hop hop hop.
Bekle.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika. Başucuna doğru, beline doğru. Tamam. Heh, al. Bel tarafına doğru. Tamam.
Açın biraz. Dur abi. Abi dur abi. Abi dur abi. Serdar abi için başka bir şey yapamam bu hayatta da. Allah mekanını cennet etsin. İyiler yaşamıyor. Ölsün. Abi. Abi dur be. Tamam, Allah razı olsun. Necati, oradan bitti, bu tarafa doğru alalım kürek.
Küreğin tersiyle vur, küreğin tersiyle. Vur, bir dakika. Vur. Vur. Tamam yeter. Vur biraz vur. Abi vursana bir iki tane. Dolacak o tamam. Gevşek duruyor, vur bir tane iki tane. Tamam. Hani öbürü ayak ucuna. Oh Allah'ım cennet. Mekanı cennet olsun. Of. Çok abiydi bize be. Bir gece beraber. Ya dün gece hanımla çıktım bir yerden. Hanım yürüyelim Serdar abinin oraya gidelim birer çay içelim. Dedim turşu gibiyim. Yarın gideriz, bayağıdır görmüyordum. Fotoğraflara yorum yapıyor. 6-7 sene beraber çalıştım ben onunla.